Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da Allah bizden yanadır. Genel Başkanımız, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu geliyor.
نعم، رئيس الوزراء ورئيس حزب العدالة والتنمية.
Haydi gençler, haydi gençler.
نعم أيها الشباب، إنه يشرف القاعة بالحضور، وها هو.
Gonca güller germişiz yurdun baharından. Öyle kolay vazgeçmez yiğitler kararından. Bir kutlu yolculuğa bir bilge adam çıktı. Şemsin ışık saçtı Mevlana diyarından. Genel Başkanımız, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu ve eşi Sare Davutoğlu hanımefendi kongremizi teşrifleriyle onurlandırmışlardır.
نعم، إن رئيس الوزراء ورئيس حزب العدالة والتنمية مع عقيلته السيدة سارة داووتوغلو قد شرف هذه القاعة.
Sayın Başbakanımıza ve saygıdeğer hanımefendiye hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.